yedi binden ameliyatım dört bine düştü. Selam ballarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Ee, bir short videosu paylaşmıştım burun ameliyatı olduğuma dair. Şu an burun ameliyatımın yedinci ayındayım. Birazdan kontrole gideceğim ve bilgilerimi sizinle paylaşmak istedim. Ee, eğer siz de burun ameliyatı olmayı düşünüyorsanız nelere dikkat etmelisiniz, e, neleri göz önünde bulundurmalısınız. Bunlardan konuşalım ve ne kadar ameliyat oldum, kime ameliyat oldum. Risklerinizi iyice tartıp biçip o şekilde ameliyat olmanızı tavsiye ederim size. Ben de şu şekilde oldu. Benim arkadaşım olmuştu bu doktora ve çok beğenmişti yaptığı doktor. Yani ben kızın burnunu görünce çok beğendim. Ve burada devlet hastanesindeydi bulunduğum şehirde. İsim vermeyeceğim, konum vermeyeceğim hiçbir şekilde. Çünkü etik bulmuyorum. <laughs> Ee, karalamak gibi bir şey de olsun istemiyorum. Tamamen objektif yorumlarımı paylaşacağım için e, hem doktorun adına leke getirmek istemiyorum hem kendim için. Ee, ben devlet hastanesinde oldum ameliyatımı. Arkadaşım olmuştu. Arkadaşım burnunu çok beğenmiştim. Daha üçüncü ayında falandı bu arada. Hani üçüncü ayındaki burun o kadar güzelse daha sonrasında ne kadar güzel olmaz diye düşünüyordum. <laughs> Ve bu şekilde ameliyat oldum. Ee, ben Şubat, hayır Ocak sonunda ameliyat oldum. Ve ameliyatımdan çıktıktan sonra o kadar kötüydüm ki, hani bu şey değil, burun ağrısı değil, şey değil. Arkadaşlar benim boğazım ağrıyordu. Aa, öncelikle <laughs> neyse buraya geçin. Tamam mı? Öncelikle burun ameliyatı olmanızda olurken dikkat etmeniz gereken şeyleri, şeylerden bahsedelim. Çok sorduğunuz şeylerden. Burnunuz çok kötü değilse ve nefes almanızda bir sıkıntı yoksa bence burnunuzdan ameliyat olmaya gerek yok. Görüntüsü şekli çok kötü değilse bence burnunuzdan ameliyat olmaya gerek yok. Bakın ben oldum. Bana hatta doktorum bile dedi ki hani olmaman gerekir. Benim septumum yamuktu iç taraftan ve bir tarafından daha az nefes aldığım için aslında olmak istiyordum. Yersen. <laughs> Şeklinden de bir tık rahatsızdım. O yüzden oldum. Ve ben olduğum için aslında bir tık pişmanım. Belki bir yeni bir teknoloji çıkar. Orayı eritirler falan ameliyatsız. Ne bileyim hani her gün bir şey çıkıyor. Olabilecek bir şeydi bu. Ee, dolguyla da kurtarılabilecek bir burundu benimki açıkçası. Şuraya bir yere koyarım zaten before'umu ve after'ımı görürsünüz. Oldum. Velhasıl kelam şimdi olduğum kısımdan itibaren başlayalım. Ee, devlet hastanesinde olurken öncelikle gidiyorsunuz. Doktora muayene oluyorsunuz. Doktorunuz işte olabilirsin ya da olamazsın. Burnunda bir sorun varsa bunu söylüyor. Ee, sonra sen gidiyorsun. Anesteziye falan gidiyorsun. Kan veriyorsun. İşte bir şeyler oluyor orada. Kan veriyorsun. İşte buranın şeyi çekiliyor. Ne diyeyim? Röntgeni çekiliyor.
M R, röntgen çekiliyor işte. Daha sonrasında e, bir fiyat e, çıkarılıyor. Doktora gidiyorsun. Doktor onlara bakıyor. Ona göre işte kağıda bir kod falan yazıyor. Daha sonrasında o kodu alıp e, hastanenin ödeme birimine gidiyorsun. O ödeme biriminde zaten sana ne kadar fiyat çıkacağını söylüyorlar. Bana on beş ile on yedi bin arasında çıkar dediler. Ben de tamam dedim. Daha sonrasında doktorumun yanına çıktım. Ben tamamım dedim ve e, ameliyat günüm belirlendi. Ameliyat günüm belirlendikten sonra e, bir hafta öncesinde ve iki gün öncesinde falan sürekli kontrole gidiyordum. Ameliyattan bir gün öncesinde akşam on ikide tamamen yemeği içmeyi kesmeniz gerekiyor. <laughs> Daha sonrasında sigara içiyorsanız sigara içmemeniz gerekiyor. Alkol tüketiyorsanız <laughs> alkol de tüketmemeniz gerekiyor. O yüzden bu konulara dikkat edin. Eğer bu konulara hafife alıyorsanız, ki bence almayın. <laughs> Enfeksiyonun başlı sebeplerinden biri oluyor. Ameliyattan sonra da sigara içmemeniz gerekiyor. Ben yaklaşık iki ay kadar falan içmemiştim. Ee, daha sonrasında ameliyat günüm geldi çattı. Benim e, boğazımda böyle çok hafif bir sancı gibi bir şey vardı. Ama yani çok önemsenecek bir şey değildi. Biz şey diye düşünmüştük hatta. <laughs> Hani Gökçe heyecanlandım o yüzden falan diye düşünmüştük. O şekilde değilmiş. Bir tık kamerayı aşağıya alacağım. Evet, şu an açım bir tık değişmiş olabilir. Şimdi ameliyat olduğum güne gelelim. Sabah gittik. yedi, altı buçuk yedi gibi falan biz oradaydık bu arada. Sonrasında benden damar yolu falan açtılar. Hatta elimin üstünden de damar yolu açacaklardı ama ben dedim ki ben bayıldıktan sonra, hani beni bayılttıktan sonra açın, ben elimin üstüne dayanamıyorum çünkü dedim. Tamam dediler. Daha sonrasında beni sedyeye koydular. <laughs> Beni götürdüler. Sonra ameliyathaneye girdim. Sonra dedim ki boğazımda bir acı var. Sonra doktorum geldi baktı, dedi ki herhangi bir sıkıntı yok dedi. Heyecandan büyük ihtimalle dedim. Tamam dedim. Daha sonrasında bana ondan geriye doğru say demediler. Dediler ki adın ne falan dediler. Konuştururlarken ben bayıldım zaten. Sonrasında uyandığımda topuğumda şiddetli bir ağrıyla uyandım. Neden topuğum o kadar ağrıyordu bilmiyorum. Ve bana narkozdan sonra şey dediler. Gökçe, Gökçe, Gökçe dediler. Ben efendim dedim ve kalktım. Hani kusma, işte abuk sabuk konuşma ya da e, çok kötü konuşma falan, bilinçaltı etkisi, yok arkadaşına kızma falan, öyle bir şeyim olmadı. Şey dedim sadece, e, efendim dedim. Sonra beni uyandırdılar. Sonra beni odaya götürdüler. Zaten ablam hemen bekliyordu ameliyathanenin önünde. Benim ameliyatım beş buçuk saat sürdü. İç kemik eğriliği olduğu için onu düzeltmek için bu kadar uzun sürdüğünü söyledi doktorum.
Daha sonrasında çıkar çıkmaz tabii hepimizin yaptığı fix şey burnumuza bakmak. Doktorun fotoğraflarını falan çekmişti, gösterdi <laughs> zaten. Beğendim. Aşırı beğendim hatta. O kadar mutluydum ki. Daha sonrasında hastanedeyken e, buz tutmanız gerekiyor. Yüzünüz çok fazla şişiyor. Yüzünüz şiştiği için gerçekten buz tutmanız gerekiyor. Hani bunu şaka gibi algılamayın. Bir kişinin sadece sizin buzunuzu tutması gerekiyor. Ben çok fazla tutamadım. İlk gün ablam nöbetten çıkmıştı. O da hemşireydi. Ee, nöbetten çıktığı için onu kıyıp uyandırıp da tutamadım. Ben kendim tutmaya çalıştım. Zaten uyuyamıyorsunuz. İlk gün uyku yok. Çünkü dimdik yatmanız gerekiyor. Boyun yastığını takıyorsunuz falan. İlk gün benim uykum yoktu. Uyuyamadım. Ve ilk gün hiçbir şey de yiyemedim. <laughs> Midem almadı yani. Yemek istemedim. Ee, daha sonrasında bol bol su içmeniz ve ananas suyu içmenizi öneririm. Hatta bromelain takviyesi bile alabilirsiniz. Şimdi e, ameliyattan sonraki günden de bahsettiğime göre asıl konuya gelelim. Şöyle arkadaşlar, e, benim burnumda bir problem var. Yani ameliyat olduktan sonra şöyle geleyim. Bakın şurada bir yamukluk var. Görüyor musunuz? Buramda bir yamukluk var. Onun üstüne üstlük şurada bir kıkırdak gibi bir şey var. Sürekli elime geliyor, topçuk. Şuramda var. Şurada topçuk bu şekilde ama. Hani burada var. Burada şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın şurada bariz belirgin bir topçuk var. Ve hani bunlar e, ameliyattan sonra olabilecek lezyonlarmış zaten. Bende oldu. Şu an yedinci ayımdayım. Hala geçmedi. Ve burası zaten geçmeyecek artık. Buna adım kadar eminim. Çünkü oraya koyduğu aparat düşmüş. Kendisi de öyle söyledi. Bugün aslında onu kontrole gideceğim. Hatta ikinci bir ameliyat da olabilirim. Bu şekilde söyledi. Aslında bu girdiğim süreç biraz zorlu bir süreç. Ee, ve hani ben her şeyimi tam tamına yaptım. Hani ameliyattan sonra masajımı sürekli yapıyordum. Sadece buz koymayı biraz e, yapamamıştım. O zaman da yanında çok kimse olmadığı için de. Ee, non-steril aparatlar No yedi burnunuza takıyorsunuz. Silikon, silikon bir aparat. Ben onu iki ay boyunca taktım. Gece gündüz taktım. Hani onu normalde hiç kimse takamaz çünkü nefes alamıyorsunuz ve ben iki ay boyunca onu takmış olmama rağmen burnumda sorun çıktı ve ben bir buçuk ay burnumu bantladım. Benim kemik ödemim oldu. Kemik ödemi nasıl oluyor? Buraya koyarım. Burnum ameliyat böyle şey çıkar, alçı çıkardıktan sonra ilk bir buçuk ay o kadar kötüydü ki benim için. Burnum şişti, estetik olduğu belli değildi, çok kötüydü. Yüzüm şişti. Kendimi hiç beğenmiyordum. Keşke olmasaydım diyordum. Ağlıyordum falan sürekli.
Ve gerçekten çok ağladım. <laughs> Ağladım, fotoğrafları buraya koyarım. Bakıp bakıp burnuma ağlıyordum çünkü yamuk görünüyordu. Ödemin bir tarafı inmişti, bir tarafı inmemişti ve ben iki ay boyunca dimdik yattım arkadaşlar. Yana yatmıyordum. Yatmıyordum yani burnum yamuk olur diye. Bu kadar dikkat etmiş olmama rağmen bu kadar çok sorun yaşadım. Ee, bence ezan okunuyor. Eğer ki ameliyat olmayı düşünüyorsanız ucu ucuna düşünün. Ha, ameliyatım ne kadar tuttu? Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar benim sigortam ilk yüz günü doldurmadığı için on yedi binden ameliyatım dört bine düştü. Yani dört bine burun estetiği oldum. <laughs> Gerçekten bu büyük bir şanstı benim için. Hayatımdaki tüm şansımı sanırım orada kullandım ve e, çok mutluyum. <laughs> Benimle birlikte olan bir kız vardı, ona yirmi bin demişlerdi. O yirmi bin çatır çatır verdi. Ama ben dört bin oldum. Bu yüzden çok mutluyum. <laughs> Ama yani dediğim gibi sorunlarım var hala. Şimdi ne diyecek bilmiyorum. Birazdan yanına gideceğim. Bakalım süreç nasıl olacak. Ee, iyice etraflıca düşünmenizi isterim. Ailenizle falan da konuşun. Anneniz büyük ihtimalle olmanızı istemeyecek çünkü çok üzülüyorlar olunca. Benim annem ağlamıştı. <laughs> Hatta bu baygın fotoğrafımı görünce öldüm falan sanmış. Çok üzülmüş. Kadın çok kötü oldu. Hasta oldu benden sonra. <laughs> Yani siz öyle yapmayın. İyice araştırın. Doktorunuzu da iyice araştırın. Her şeyi iyice araştırın. Doktor ne kadar iyi olursa olsun arkadaşlar her şey çok önemli. Hani o kemik ödemi dediğim süreç bakın altı ay oldu, benim burnum daha yeni yeni kendine geliyor ve oturuyor. Yani o kemik ödemini de gösteririm size. Normal bir ödem değil arkadaşlar. Buram şimşişti benim. Ben avatar gibi gezdim ya. Gerçekten avatar gibi gezdim yani. Vincent var ya Güzel ve Çirkin'deki. Vincent gibi gezdim ya. Çok zoruma gidiyor. <laughs> Çok üzüldüm. Depresyonlara girdim, şey oldum. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Yani ona göre düşünün ve ameliyat olabilirsiniz. Ben doktora gidip geleceğim. Ee, eğer çok önemli bir şey değilse paylaşırım. Eğer demezse de paylaşmam. <laughs> Ee, burun ameliyatı ile ilgili başka merak ettiğiniz sorular varsa hepsini buradan sorabilirsiniz. Hepsine cevap veririm. Ee, hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm. Bay bay.